Neyse. Apple vs Epic konusuna gelince, Apple vs Epic konusunda çok büyük bir şey yok. Çok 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 büyük bir olay yok. Sadece Apple'da App Store'u yapan ve App Store'u geliştiren abimizin bir konuşması var. Daha sonra onu şeye çağırdılar. Davaya çağırdılar. Adam App Store konusuna konuştu. Hani bunlar oyun mu, bunlar değil mi, cartut filan gibi konuşuldu bol bol. O ışıklara ne oluyor? Neyse, toparlar şimdi. Ya Epic şey olay şeye bağlanıyordu. Şey konusuna geldi elinde sonunda. Apple ayrımcılık yapıyor mu diyorlar app'ler arasında. Apple diyor ki yapmıyoruz. Onlar da diyor ki mesela xCloud niye gelmiyor? Veya Nvidia GeForce Now niye gelmiyor? Netflix'ten ne fark var onların? Niye tek tek oyunları şey yapmak zorundalar? Öyle diyorlar. Öyle diyorlar ya, direkt öyle diyorlar. Ondan sonra şey konusunda mesela bu kendi oyununu yapma olayında her oyunu mesela hani xCloud'da her veya GeForce Now'da her oyunu tek tek sunmak zorunda olduğunu söylüyor ya. Roblox'ta öyle bir olay yok. Roblox'ta biliyorsunuz her oyun, yani oyun içinde oyunlar var. Ama bunların kontrolü yok. Bu konuda mesela bastırdılar. O konuda da direkt ne yapayım dedi. Bir garip yani şey yani. Orada Apple biraz topu düşürdü gibi oldu çünkü yani ayırmıyoruz diyor ama ayırıyorlar elinde sonunda. Yani kendisiyle birebir karşı çıktığı şeyleri ayırıyorlar. İşin komik tarafı Epic'i övdüler bir noktada. Apple'ın yöneticisi Epic'i bir yerde övdü. Daha sonra tam övmedi ama över gibi oldu. O çok komikti. Apple birçok developer için belli bir dolar, belli bir paradan daha az kazanan developer için yüzdesini düşürdü. Şey yüzdesini. Hani kaç dolar hatırlamıyorum ama 100 mesela diyelim ki 100 bin dolardan az kazanıyorsunuz, sizden %15 alacağız. Daha fazla alıyorsanız %30 alacağız. Bunu Epic'in davası sayesinde, <laughs> Epic'in bu Fortnite olayı sayesinde yapıyorlar. Bu App Store'un başındaki adam bu olayı zaten üzerine çok ittiriyormuş. O 1 milyonun az olanları daha az pay alalım diyormuş çok uzun süredir ama elinde kozu yokmuş. Epic sayesinde daha rahat yapabilmiş. Abi biz o konuda da şey oldu böyle. Teşekkür ediyorum tarzda bir şey söyledi.
Aa, asıl abi asıl büyük drama. Asıl büyük drama bu arada. IGN olayı. Bu cidden büyük bir olay. Yani bu ciddi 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 büyük bir olay. Şimdi IGN biliyorsanız Filistin olayı hakkında hiç beklenmedik bir post attı 3-4 gün önce. Dedi ki biz Filistinlilerin katledildiğini düşünüyoruz. En azından yani bu konuya dikkat çekmek istiyoruz ve bağış topluyoruz. Yani IGN değil, bağış toplayabileceğiniz, bağış verebileceğiniz, çocuklara yardım edebileceğiniz bir link koyuyoruz buraya gibi bir şey yaptı. Ve yani global medyada genellikle bu tür şeyler yapılmaz. Özellikle İsrail-Filistin konusunda. Bu çok büyük bir şeydi. Özellikle bir oyun firması, oyun şirketinin ki IGN en büyük oyun şirketi, oyun basın şirketi, bunu yapması çok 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 büyük bir olay. Bunu yaptıktan sonra Game Informer da yaptı. Sonra Kotaku da paylaştı bunu. Ondan sonra IGN ve Game Informer'ın postları silindi bir sonraki gün. Herkes IGN'e yüklenmeye başladı ama IGN'in silmediği belliydi. Öyle bir yazı koyduktan sonra silmezsin. O yazı böyle bir gazla yazılan bir şey değildir genellikle. Hani bayağı şey yapılan bir şeydir. Yazı silindi. Kim ne olduğunu bilmiyor ama yani herkesin tahmini, bazıları IGN'e salladı direkt haha deyip böyle beyin olmayıp sallayanlar. Ama ya asıl olay IGN'in asıl şeyi. IGN şimdi bir holdingin içindeki bir küçük bir firma. Bunlar J.K. Davis ve başka yani bir iki grubun şeyi. Bu herifler silmiş. Yani asıl holding içinde olan firmanın şeyiyle sildirtmişler. Ondan sonra da IGN ekibi yazmış gibi de bir tane, biz bu konuya şey yapmıştık. Çok iyi araştırmadık. İki tarafı da ölmesini istemiyoruz. Dünya barışı gibi abidik gubidik bir tane apolitik bir post attılar. IGN atmadı bunu. Direkt PR, yani bildiğin marketing postuydu bu. Dün akşam IGN'de çalışan bütün editorial ekibi, yazarlar, editörler, cartlar, curtlar toplanıp abi Bir Medium postu yayınlıyor. Diyor ki biz bu postu bilinçli bir şekilde attık. Filistin'de kesinlikle olaylara yardımcı olmak istiyoruz. Bunu sadece bu olayda yapmadık. Bütün humanitarian'la Black Lives Matter, bu tür iler şeylerde çok yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Bu Black Lives Matter'da cartta curtta kaldırmadınız. Burada niye kaldırdınız ve niye bize söylemeden kaldırdınız? Burada bir hata olduğunu düşünüyorsanız editör olarak bize söyleyip biz bunu düzeltebilirdik ve altına update geçebilirdik. Böyle kaldıramazsınız diye atar atar gidere gider post atmışlar. Ve bu çok büyük bir taşak örneği. Yani çünkü elinde sonunda şunu atlıyoruz. Bu insanlar kendi işlerini şeye koyuyor. Yani bu kovulmak için sebep bu arada. Yani bayağı bildiğin kovulmak için sebep aslında yani. Bayağı işlerini riske atıyorlar ve ona rağmen bunu yapmaları çok, yani IGN'den hiç beklemediğim bir hareket. Kesinlikle IGN'den hiç ve hiç beklemediğim bir hareket. Yani beklemediğim bir şey. Yani çok büyük bir drama ve işte yöneticiyi direkt otobüsün altına ara atmak da doğru karar bu arada. Çünkü otobüs, yani şöyle bir şey var. IGN toplanıp böyle bir şey postu girmiş. Ondan sonra sen böyle kaldırıp ondan sonra heriflerin kendi ağzından bir post attırırsan tabii ki de bu ağzı kötü bir tat bırakacak. Netflix Süper Lig haklarının yayını almak istiyorum. Hiç sanmıyorum. Netflix'te canlı yayın içeriği yok ki.